Arkadaşlar merhabalar. Bugün 16 Ağustos 2024 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Biraz önce bir arkadaşımız, takipçimiz paylaşmış. Buradan bir kesit alıp Instagram'da ve TikTok'ta oradan dikkatimi çekti. İşte her bölümü bilemiyoruz. Burayı ben de size kısaca şey yapayım. Çok ilginç geldi. Tekrar aradan kaç? 3 sene sonra izledim. Şimdi burada şöyle oluyor. Kadir Mısıroğlu'nu rüyasında görüyor Ziya arkadaşımız. Ziya Gürbüz. Almanya'da yaşıyor. Ondan sonra bana işte e-mail atmıştı ve bu röportajı gerçekleştirmiştik. Bir saniye. Arkadaşlar bu röportajı da yani daha önce konuştuk birkaç kere, şeye denk geldi. 29 Mayıs 2021'e denk geldi. 29 Mayıs işte İstanbul'la ilgili, fethiyle ilgili. Onu da ekleyeyim. Şimdi Kadir Mısıroğlu'nu rüyasında görüyor. Ne olur diyor Mustafa Kemal Sabetayist mi diyor, söyler misin diyor. Kadir Mısıroğlu diyor cevap veriyor. Evet diyor. Şey diyor, Sabetay diyor. Ama diyor Ziya soruyor tekrar. Ne olur diyor bir şey göster diyor. Bir delil göster diyor. Bir ispat, bir kitap, bir kaynak göster diyor. O ara rüya kesiliyor artık. Uyanıyor mu, ne oluyor? E, sonra işte işe gidiyor, geliyor. Şey yapıyor işte videolara falan bakarken ve devreye ben giriyorum. Bakar mısınız arkadaşlar metafiziki şeye, e, ağ, şebekeye bakar mısınız? Yani Kadir Mısıroğlu rahmetli olmuş diğer dünyada, biz buradayız. Ziya Almanya'da, bir şebeke kuruluyor falan. Peki şimdi Ziya'dan dinleyelim. Hemen şöyle.
Peki. Şimdi şeye gelelim. Evet.
Arkadaşlar tamamı burada. Bunu arkasını arkaya koymaya çalışacağım. Buradan tamamını da izleyebilirsiniz. 1 saat 54 dakikalık bir video, röportaj.
Mesaj attın bana. Onu bir anlat bize. Nasıl oldu rüya?
Ben şimdi Almanya'da sürekli gececi çalışıyorum. Saat 19'da 20 arası işbaşı yapıyorum.
Evet.
Gece saat, yani ertesi gün saat 3'e 4'e kadar, bazen 3, bazen 4'e kadar çalışıyorum.
Tabii şöyle bir yapı var. Yani onu muhakkak söylemem gerekiyor. Çünkü hem sizin hem de dinleyenlerin niçin böyle bir rüya gördüğümü de belki anlayabilmeleri açısından yardımcı olur. O da şu, yaklaşık hakikaten biliyorum çünkü iyi hatırlıyorum. 12 yaşından beri sürekli olarak dünyanın kendimin manasını anlamaya çalışıyordum. Hep anlamaya çalışıyordum. Hani bir antrenmana girmiş gibiymişim. Onu zaman içerisinde öğrendim. Şöyle söyleyeyim. Rüyalarla alakalı ruhumun hakikaten inanılmaz bir şeyi var. Bağlantısı var. Rüyalarımın çoğuna da inanarak bakarım. Çünkü tatbik ettiğimde hayatımda gerçekleştiğini defalarca gördüm. Fakat bunu bazen gözden kaçırmış olduğum zamanlar oldu. Bazen de anlayamadığım zamanlar oldu. Çünkü zaman aralığı yeterli değil. Yani unuttuğum zamanlara denk geliyordu. Fakat sizin durumunuz bambaşka bir şey oldu benim için. Ben hala 2 gün oldu bu rüyayı göreli. Hala onun tesirindeyim. O da şu, yaklaşık 2010 yılından beri
Arkadaşlar bakın ne kadar tesirli bir rüya görmüş. 2 gündür etkisindeyim ki diyor şey yani rüyalara alışık birisi.
Kadir Mısıroğlu'nu sürekli takip eden, 60'a yakın kitabını defalarca okuyan bir insanım. 64 kitabı var bu aynı zamanda. O 4 kitabın içerisindeki bilgiler zaten kendisiyle de bir görüşmemde İstanbul'a gitme, görüşme imkanım olmuştu. O
Kendisiyle de görüşmüş bakın. Hayattayken de görüşmüş. Ama kısmet rüyada oluyor arkadaşlar. Rüyada devreye giriyoruz.
kompakt demişti. Yani içerisinde o bilgiler var zaten demişti.
Tanıştınız yani.
2-3 kere ben kendisiyle de muhabbet etme imkanım oldu.
Konuştunuz, sohbet ettiniz.
Allah'a çok şükür. Tabii şeylerine çok gittim. Konferanslarına çok gittim.
Ha.
Tabii bu daha sonra tanımaya başladıktan sonra. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Kendini bilen, aklı yerinde olan bir insanın zaten birinci derecede bakması gereken olgu iddiaya belge gerekiyor, öyle değil mi? Yani eğer bir insan vicdani bir yükümlülüğü hissediyorsa kalbinde, iddia edenin iddiasını belge ile ispatlamasını beklemesi kendine göre bir hak. Bu bizim hakkımız.
Evet.
Ben de iyi veya kötü ne olursa olsun, dost veya düşman fark etmez, İddiasını ispatla belgeyi isterim. Hayatımda hep böyleydim. Bundan sonra da böyle olmaya devam edeceğim.
Maşallah.
Şöyle bir şey oldu. Zaten Kadir Mısıroğlu'nu bilirsiniz. Kitaplarında da zaten vardır. Yani iddiasını muhakkak bir belgeyle kitabın içerisine koyar. Onu görürsünüz zaten kitabında.
Evet. Evet.
Ben 2 gün önce tekrar yorgundum. Yani sürekli gece çalışmaktan biraz insan yorgun düşüyor. Bir gün öğlen uykusuna biraz bir iki saat dedim kestireyim. Hanıma dedim ki ben bir iki saat kestireyim. Hakikaten de çok ağırlık çöktü. Ondan sonra biraz dedim dinç gideyim işe. Uykuya daldım. Rüyamda arkamda kalabalıklar var. İnsanlar var. İnsanlar sürekli bana soruyor. Ya işte Mustafa Kemal Sabetayist mi, Sabetayist mi, Sabetayist mi, Sabetayist mi? Arkadan sürekli bana soruyorlar.
Senin arkan dönük.
Ben baktım onlara bir tepe gibi bir...
Ha.
Efendim?
Arkan dönük senin değil mi? Arkadan birileri soruyor.
Arkamdan birileri soruyor.
Ha.
Bir tepe gibi, bir rampa gibi bir yerdeyiz. Aşağıya baktım. Bir at arabası, at arabası ama hani tahtadan, ahşap tahtadan yapılmış bir kutu gibi bir at arabası fakat at yok. At yok. Şey de Kadir Mısıroğlu da o at arabasının arkasında. <clears throat> Kendisine diyorum ki Kadir Bey, Kadir Bey dedi. Şöyle bir baktı, buyur dedi. Dedim bana sürekli sorup duruyorlar. Sürekli sorup duruyorlar. Mustafa Kemal dedim. İsim olarak Mustafa Kemal dedim. Sabetayist mi değil mi? Siz ne diyorsunuz dedim. Hani tebessüm ederek bir kahkahayı, bir tebessümle dedi ki Sabetayist dedi. Ben dedim ki siz Sabetayist diyorsun ama benden dedim belge istiyorlar. Benden belge istiyorlar deyince şöyle bir baktı, gel dedi, gel sana dedi belgeni vereyim. Şimdi gel dedi, ben ona doğru hareketlendim, bir anda uyandım. Yani rüya orada bitti. Şimdi ben de yıllardır hani Mustafa Kemal hakkında olsun, onun yanındaki grubunda olan insanlar hakkında olsun birçok kitaplar okuduk. Yani Müslümanlığından, hafızlığından tutun da efendim Yahudiliğine kadar, dönmeliğine kadar her türlü yani bir bilgi kirliliği var.
Evet.
Bir bilgi kirliliği var. Kendisiyle bu şekilde bir rüyadaki durumdan sonra kafamda tabii sürekli bu sorular olduğu için ya dedim şimdi Kadir Mısıroğlu'nu da hakikaten <clears throat> bizim bu kuşağın gözünün açılmasında bence çok büyük emeği var. Bence çok büyük emeği var. Çünkü belagatı ve konuya hakimiyeti o kadar üst düzeydeydi ki yani onu dinleyen, onu kalbi olarak, kalp gözü açık olarak dinleyen bir insanın etkilenmemesi mümkün değil. Ancak ki Allah tarafından kalbi mühürlenmiş bir insan olsun.
Ben inanıyorum ki Kemalistler bile onu dinlerken ondan etkileniyorlardı yani. Çok büyük bir belagatı vardı. Neyse uyandım. Kafamda sürekli düşünüyorum, düşünüyorum ya Rabbi diyorum bu neyin nesidir, neyin nesidir. Neyse ben hazırlandım, işe gittim. <clears throat> İşim erken bitti. 2 gibi falan bitti. Patronla konuştuk. İşte ben dedim erken çıkayım. Yani beklememe gerek yok. Normalde 3'te çıkmam gerekiyor. Tamam Ziya sen çıkabilirsin dedi. 2'de ben çıktım. 2.30'da evdeyim. Biraz karnım acıktı söylemesi ayıp. Bir şeyler hazırladım masada kendime. Eşim yatıyor, çocuklar yatıyor. Rahatsız etmemek amacıyla. Bu esnada yemeğimi hazırladıktan sonra kendime bir hani internette bir...
Bu gece 2 mi?
Gece 2.
Gece 2, tamam.
Gece 2. <clears throat> 2.30'da evdeyim. İşte saat 2.30-3'e doğru internet yemeğimi yerken hem de internette dedim bir gezinti yapayım. Birkaç videoya baktım YouTube'da. Sonra Facebook'a geçtim. Facebook'ta Watch videolarına bakacağım. Yemin ediyorum ki <clears throat> yemin etmek çok tehlikelidir yani. Allah'a şahit göstermek. Allah'tan yine Allah'a sığınırım yani. Daha ilk video. Ama şimdi öyle bir şey ki bu. Hani ilk videoda siz karşıma çıksanız amenna diyeceğim. Fakat öyle de değil. Altta sizin videonuz, üstte de Kadir Mısıroğlu'nun resmi var. Şimdi ilk videoda yani baştaki ilk video ben şok oldum. Bu ne dedim şimdi? Kadir Mısıroğlu sizin videonuz ve sizin videonuzun başlığı. Atatürk'ün Sebaistliği hakkında işte o Yahudi mezarlığında çekmiş olduğunuz video. Ben şimdi yemeği falan her şeyi bıraktım. Yani bunu dedim şimdi ben nasıl yorumlayabilirim? Yani ne diyebilirim yani? Şimdi bana rüyamda dedi ki gel sana göstereyim belgesiyle. Neyse ben videonuzu hemen açtım. Videonuzu izledim 24 dakika. Ben ne gördüysem rüyada aynısı. Yani benim rüyada gördüğümü siz bana anlatıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani rüyada milletin benden öğrenmek istediğini, benim ne yapmak istediğimi siz videoda cevaben bana veriyorsunuz. Yani Kadir Mısıroğlu'nun hadi gel sana belgeni göstereyim dediği belgesiniz karşımda. Çünkü o, ben ona yorarım. Yani ha bana bu konuda ya o kadar da ileri gitme diyenler olabilir. İsteyen istediğini diyebilir. Ama ben buna kalben inanıyorum. Çünkü hani görünen bu. Daha ilk video Kadir Mısıroğlu yukarıda, aşağıda sizin videonuz. Başlık Atatürk'ün Sebaist olup olmadığı. Yani ben neye yoracağım şimdi bunu?
Öyle değil mi? Ya ben buna inanıyorum.
Müthiş.
Ben o olaydan sonra hemen size zaten mesaj çektim. Ve siz de hemen zaten geri dönüş yaptınız. Ayrıca teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Rica ederim.
Gerçekten çok ilginç yani.
Tüylerim diken diken oldu ya.
Çünkü benim için önemli olan şu, ve zannedersem kendini bilen insanlar için de önemli olan şu olması gerekiyor. Yani öyle bir zaman ki güvenilir kaynak, o güvenilir kaynağın vermiş olduğu bilgilere ulaşmak da çok zor. Çünkü o kirlilik içerisinde o temiz kaynağı bulamıyorsunuz. Ve o kadar bilgi kirliliği var ki birinin ak dediğine birisi kara diyor ve bunu bir de bu yeni bir şey de çıktı. Ben buna da dikkat ediyorum. Bir de bunu artık belgelendirmeye başladılar. Ama bu belgeler de yalan. Belgeler yalan da hangisi yalan? Onu bilmek de, onu bulmak da ekstra bir çalışma gerektiriyor. İnsanların onun da zamanı yok. Dolayısıyla birinci elden o bilgiye ulaşmak çok önemli ve doğru bilgiye ulaşmak çok önemli. Çünkü bizler, en azından ben, ahiret inancı olan insanlarız. Bu bizim ahiretimizi etkileyecek. Onu bildiğim için Allah'a çok şükür o konuda dikkatli olmaya, o dikkat üzerine de hareket etmeye çalışıyorum. Ama hakikaten ben bile bazen o bilgi kirliliği içerisinde kaybolup gidiyorum. Yani bir bilgiyi birisi nötrleştirebiliyor, birisi pozitif hale getirebiliyor, birisi negatif hale getirebiliyor. Hangisine inanacaksın? Ve bunu belgelerle yapıyorlar. Şimdi yorum yapmak zorundayız. Yani okulmuş olduğumuzu anlamak, kavramak, ona göre bir yorum yapmak, ona göre bir ruh halini şekillendirmek durumundayız. İstesek de istemesek de böyle olacak. Çünkü insan etkileniyor.
Evet.
Fakat aynı konu üzerinde başka görüşleri okuduğunuzda insan şaşırıyor. Ben de hep kendi kendime derdim ya şöyle birinci elden hep kendi kendime söylerdim. Birinci elden ya doğrusu budur. İkinci bir şıkka gerek yok. Bu doğrudur. Kendinizi boş yere yormayın. Hani faydasız işlerle, faydasız okumalarla, faydasız zaman kaybıyla kendinizi yormayın. Hep bunu düşünürdüm. Ve nitekim benim için çok önemli. Çünkü siz de çok iyi bilirsiniz. Ben lafı fazla uzatmadan hemen bitireyim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yani hele ki bir ölmüşün arkasından, yani cevap veremeyecek bir insan arkasından Allah korusun iftira atmak, insanın ahiretini kaybetmesine neden olabilir. Bundan da Allah'a sığınırım. Bu Mustafa Kemal de olsa aynı. Bir başka hakkında bir bilgi sahibi olduğumuz görmesek de insanlar hakkında da aynı. Dolayısıyla ben çok dikkat ederim bu konu şeye, yani bu konuya dikkat etmeye çalışırım konulara.
Evet.
Peki moda tabirle mutmain olmak. Şimdi 10 üzerinden benim o videomdaki anlatım olsun şey yap, nasıl sizi şey yaptı, mutmain etti, sizi nasıl memnun etti? Bir kitap olması mı? Bir yani ekran görüntüsü olsa o kadar sizi etkilemez değil mi?
Yani <laughs> doğru söyle.
Değil mi?
Yani ama şunu söyleyeyim. Etkilenmemdeki birinci derecedeki sebep kesinlikle görmüş olduğum rüyanın tefsirini hayatımın hemen 4-5 saat, 6-7 saat sonrasında yaşamış olmam. Yani rüyamın anında pratiğe dönmesi ve şu çok önemli benim için.
Evet.
Rüyaya dikkat edin. Kadir Mısıroğlu bana diyor ki rüyamda, gel sana belgeni vereyim. Şimdi rüyada bana belge veremeyeceğine göre ve ben o rüyadan anında kalktığıma göre belgeni vereyim diyor ve ben ilk videoda bana aşağıda diyor, yani yukarıda kendi resmi, aşağıda da belgem diyor.
Kendi resmi.
Çünkü resmin altında sizin başlığınız ve sizin videonuz.
Evet.
Şimdi yuh artık yani ben de artık bunu kalkıp da ya aman video deyip geçiştiremem.
Ha.
Bu yani hem kendime ihanet olur, hem öğrendiklerime ihanet olur, hem Kadir Mısıroğlu'na ihanet olur, hem de haşa sümme velkelam Allah'a ihanet olur. Bunu da ben inancım doğrultusunda kabul edemem. Bu budur yani. Benim için bu budur. Ben buna kesinlikle mutmainim, kesinlikle kaniyim.
Hmm.
Bunda bir şüphem yok. Sizin anlatımınızdaki akıcılık çok önemli. Görsellik kullanmanız çok önemli. O çok önemliydi benim için. Arkadaki görsel, o mezarlığın görselliğini birlikte onu sunmanız ve millet kavramı üzerinde orada mesela bir soyadı vardı. Millet diye. Hatta dün yine işte bunu kendi kendime düşündüm. Yani millet kavramı, soyadı falan. Yani orada bir samimiyet zaten gözüküyor. Ya o samimiyeti yakaladığınız anda zaten gerisi kendi kendine geliyor.
Hmm.
Anlatımınızdaki akıcılık da benim için önemliydi. Hakikaten de güzel bir anlatımınız var. Ayrıca teşekkür ederim. Yani.
Rica ederim. Ben orada dolaşırken o milleti tesadüfen gördüm o mezarlığı. Yani öylesine gördüm.
Çok ilginç ama.
Arkadaşlar, Ziya arkadaşın bahsettiği video bu. Orada evet Samuel Millet diye bir mezar taşı var burada, soyadı. Onu kapak yapmışım. Video da burada arkadaşlar. Şu ana kadar 30 bin izlenmiş, 3 sene olmuş. Atatürk, Sabetay, Yahudi Dönme, Jew, bir Yahudi mezarlığı ve bir kitap. Arkada bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir 3 sene öncesine bir gidelim.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 7 Mayıs 2021 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Bir Yahudi mezarlığındayım. Şu kitaptan bahsedeceğim size. The Secret Jews diyor, Gizli Yahudiler diyor. Konu onunla ilgili. Şöyle bir bakalım.
Bu arada arkadaşlar burada da bahsediyorum 7 Mayıs 2021. 7 Mayıs benim bu ülkeye geliş tarihim, geliş günüm. 7 Mayıs 2000'de geldim. Yani 24 senede, 24 sene önce. Bu 2021. O zaman 21 sene olmuştu. Hemen şöyle yapalım. Evet arkadaşlar bir bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi kitap bu. Sadece bir kısmını söyleyeceğim. Daha sonra ayrıntılı anlatırım. Sayfa 122 şurada. Şurada. Ve şurada diyor ki, ben size tam dönmeyi göstereyim. Dönme. Şurada dönmeyi göstereyim. Dönme. Yani işte kendini gizleyen, sabetay anlamında. Turkey were, burada Cavit Bey'i DC David diye yazmış. David Bey and Mustafa Kemal both. Yani ikisi de were ardent dönme. Ardent dönme, ateşli bir dönme, passionate, ateşli, tutkulu bir dönmeydi diyor. Şurada. Cavit Bey sonra biliyorsunuz Maliye Nazırı oldu. İşte ikinci Meşrutiyet sonrası bir de bir
Neyse arkadaşlar devamını izlersiniz. Evet. Ziya arkadaşımızın şeyi rüyası çok ilginç geldi bana. Peki bağlayalım. 16 Ağustos 2024, 2024 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Gerçekten çok müthiş bir şeydi yani. Müthiş bir rüyaydı. Müthiş bir şebeke, müthiş bir ağ. Yani dünyadasın, yaşayan, Ziya yaşıyor, ben yaşıyorum. Rahmetli Kadir Mısıroğlu diğer dünyada ve böyle arada bir şey oluşuyor, görüşü yani bir irtibat oluşuyor arkadaşlar. Connection'ı kullanmayalım. Bir irtibat oluşuyor. Müthiş bir şey yani. Yani hani diyorlar ya, ölünce şey yok oluyorsun. Olmuyorsun işte. Bu müthiş bir şey benim için. Bilmiyorum, siz de yazarsınız yorumlara. Ne hissettiniz?
<coughs> Neye yoruyorsunuz? Yani <laughs> çok ilginç bir şey. Peki, kolay gelsin. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Paylaşalım. Paylaşalım. Beğenelim. Beğenirsek en azından sansürden kurtuluyoruz. Peki, görüşmek üzere.